Evet, Bekaert işçisi patrondan istediği zammı alacak. Kazanımla sonuçlandı direnişleri işçilerin. Biz de bu süreci Birleşik Metal İş Sendikası Genel Başkanı Adnan Serdaroğlu ile konuşacağız. Sayın Serdaroğlu, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Sayın Serdaroğlu, şimdi Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın milli güvenliği bozucu nitelik gerekçesiyle erteleme kararına rağmen sizler geri adım atmadınız ve bu direnişiniz kazanımla sonuçlandı. Öncelikle bu süreci bizlere aktarabilir misiniz? Neler yaşadınız?
Evet, tabii 2003'e biraz daha 2023'e biraz daha umutlu giriyoruz. 2022'nin sonlarında ortaya çıkan bu grev başarısı, yasağa rağmen ortaya konulan direnç ve başarı gerçekten bizi yeni umutlarla yeni yıla taşıyor. Hele hele bu EYT ile ilgili bu kadar söylenen şeylere rağmen o söylenen şeylerin ardında bir başarıyı ortaya çıkartmak ve EYT'lileri yıllardır vermiş olduğu mücadeleyle hak etmiş olduğu şekle dönüştürmek bu mücadelenin sonucunda bize 2002'nin sonlarındaki verilen mücadelenin başarıyla sonuçlanacağını da gösterdiği için 2023'e yeniden umutlu bir şekilde giriyoruz. Evet, Bekaert grevi tabii Türkiye işçi sınıfı açısından, Türkiye işçileri açısından önemli bir mücadele alanıydı. Bu mücadelenin de istenilen şekilde başarıyla sonuçlanması bizim açımızdan aslında bir şeylerin yapılmak istenildiği takdirde nasıl sona ereceğinin de gösterilmesi açısından önemliydi. Yani işçiler hak ettiği şeyleri almak için haklı bir mücadeleyi ortaya koyuyorsa inanın bu konuda hiçbir şekilde bu mücadele başarısız kalınmıyor.
Evet.
Şimdi biz daha önce de grev yasaklarıyla karşılaştık. Daha önce de birçok kez greve karşı mücadele sürdürdük ama Bekaert grevinin özel bir önemi vardı bizim açımızdan. Bu hem 400 tane işçinin yıllardır sürdürmüş oldukları mücadele sonrasında işte fabrikada bir hak alma süreci içerisinde Cumhurbaşkanı tarafından engellenen, yasaklanan bir grevin sonuçlarının mutlaka başarılı olması gerekiyordu. Bu doğrultuda da işçi arkadaşlarımızı biz grev öncesindeki süreçte de, grevdeki süreçte de başlarına ne gelirse gelsin mutlaka o işin direnişle ortadan kaldırılabileceğini ve sonucun mutlaka işçilerin lehine sonuçlanacağının biz bilincini ortaya çıkarttık onların beyinlerinde. Şimdi Dediğim gibi anayasal hakkı kullanmak bir ülkede bu kadar zor olmamalı. Bir cumhurbaşkanı bir işçinin hakkını engellemek için anayasaya rağmen böyle bir yazıyı bir iş yerine, greve çıkacak bir iş yerine göndermemeli. Bunları defalarca biz söyledik ama gördüğümüz kadarıyla eğer siz karşılığında bir şey ortaya koymazsanız bunlardan cesaret alıyorlar.
Hı hı.
Yani aslında karşıdaki insanın tavırlarını bir noktada bizler belirliyoruz. Eğer sessiz kalsaydık, eğer buna boyun eğseydik, işte Cumhurbaşkanı yasaklamıştır, biz de artık yapacak bir şeyimiz yok, bunu kabullenelim deseydik bu sonuç ortaya çıkmayacaktı. Demek ki karşıdaki insana siz yanlış yapıyorsunuz ve biz sizin bu kararınızı, yanlış kararınızı tanımıyoruz dedikten sonra bu insanlar gerçekten önemli derecede cesaretlendi ve bundan sonraki süreçte bu yanlışlığın yapılmaması doğrultusunda da bir tarih yazdı.
Evet.
Eğer bundan sonra aynı gerekçelerle yasaklar gelirse sadece metal işçileri değil, bütün Türkiye'deki grevi yasaklanan işçiler de aynı tavırı ortaya koyma cesaretini de göstermiş olacaklar. Şimdi bizim için tabii sosyal haklar, ücretler önemliydi. Ama bekaert grevi aslında sadece ücret elde etme grevinden daha öteye geçti.
Hı hı.
Bir özgürlük, bir yasal hak elde etmenin de fiili olarak mücadele edilmesi gerektiğini gösterdi. Anayasal hakkımızı almak için, elde etmek için veya hayata geçirmek için bizim günlerce her türlü baskıya rağmen bunu kararlılıkla sürdürmemiz sonucunda elde edebileceğimizi gördük. Yani anayasada yazması bir şey değiştirmiyor.
Evet.
Siz o hakkı elde edebilmek ve sürdürebilmek için o hakkı mücadele vermeniz gerekiyor. Ve bundan sonraki insanlar da bu hakkın nasıl alınması gerektiğini yaşayarak görmesi gerekiyordu. Bunu gördüler. Burada özellikle belirtmek istediğim şu var. Tabii bilindiklerin dışında iş yerlerine asgari ücretle girişler çok fazla yoğunlaşmaya başladı ve bu asgari ücretli çalışmaları da çalışanların sayısını da fazlalaştırdı. İşte burada biz onun önünü kesmeye çalıştık. Şu anda fabrikaya giriş ücreti neredeyse asgari ücretin 2 katı.
Bu da aslında görünmeyen ama çok önemli bir haktır. Asgari ücretli sayısının azaltılması ve iş yerlerindeki toplu sözleşmeden kaynaklı ortamın asgari ücretin durumundan uzaklaştırılması açısından önemliydi. Bunu da elde ettikten sonra zaten arkadaşlarımız bu sürecin sonuçlanması gerektiğini düşündüler. Uzun müzakereler sonucu yaptık tabii. Biz gece 12-23'e kadar, 11'e kadar bu müzakereleri sürdürdük. Tüm detaylarıyla işçileri topladık, açıkladık ve coşkuyla arkadaşlarımız bu süreci kabullendiler ve sözleşmenin bitirilmesini, grevin kaldırılmasını istediler. Bize verilen grev öncesinde zam %50 idi. Yani bizim hiçbir şekilde taleplerimize yanaşmayan bir rakamdı. Bunu %85'lere çıkartmak elbette kolay değildi. Biz bunu biliyorduk. Valinin, işte bölge valisinin, bölge emniyetinin, emniyet güçlerinin bir sürü grevi kaldırın baskılarıyla karşılaştık. Bu yasal grev değildir. Bu konuda her türlü yasal tahkikat başlatılacak tehditleriyle karşılaştık. İşveren her gün bize, işçi arkadaşlarımıza tehdit içerikli mesajlar atıyordu. Orta kademeli yöneticileri evleri arattırıyordu. Bunların işbaşı yapılmadığı takdirde tazminatsız işten atılacağını ailelerine söylüyordu.
Hı hı.
Hatta fabrikanın çalışmadığı sürelerle ilgili zararlarının da işçiler tarafından tazmin edileceğini de işçiler ürksün, korksun diye ailelerine dahi yansıtıyorlardı. Bu baskı ve bu psikolojik savaş içerisinde biz 18 günlük mücadeleyi sürdürdük. Sonuçta hiçbir kayıp olmadan, yani bu 18 günlük süresinde hiçbir kaybı olmadan ücretleri ödenecek şekilde anlaşmayla bu grevi sonuçlandırdık. Bu grev aslında DİSK'in yıllardır vermiş olduğu yasaklara ve antidemokratik uygulamalara karşı verdiği mücadelenin bugünkü süreçteki bir devamıdır. Ve bundan sonra da bunlar devam edecektir. Yani bugünkü AKP'li Cumhurbaşkanı'nın biz sermaye gruplarına, sermaye toplantılarında grevleri nasıl övünerek anlattıklarını biz biliyoruz. Bundan sonra da bu tür şeyleri sergileyecekler, onu da biliyoruz ama görüldü ki gece 3.30'da gönderilen kağıdın artık işçiler tarafından hiçbir hükmü yok. Altında kimin imzası olursa olsun.
Evet.
Hiç kimse anayasadan büyük değildir. Hiç kimse Türkiye işçi sınıfından büyük, üreticilerden, üretim yapan, alın teriyle çalışan insanlardan büyük değildir. Bunu biz sözle değil, fiili olarak gösterdik. Bundan sonra da söylüyoruz. Hiçbir grevin yasağını biz tanımayacağız. Bu mücadeleyi diğer fabrikalarda da devam ettireceğiz.
Tavsiyemiz şudur: Cumhurbaşkanı artık imzasını ayaklar altına alınacak bir hukuksuzlukla işçilerin önüne göndermesi. Tavsiyemiz de budur.
Serdaroğlu, Sayın Serdaroğlu, aktardıklarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet, bekaert